Harun Bey, akşam mı devam etseniz acaba? Sanki fazla kaçırdınız biraz.
Pardon. Bence sen şişeyi bırak.
Al işte oturuyor tek başına hala.
Harun?
Oho. Hoş geldiniz. Bugün biraz dengesizim de hayatım. Kalkamadım.
Ne bu halin? Hı? Hayır bunu tek başına mı içtin sen bir de?
Ben ve içimdeki birlikte içtik.
Mert tut şunu. Tut hadi kaldır. Hadi Mert'ciğim hadi eve götürüyoruz hadi kalk.
Orası benim evim değil.
Annemle ufak tatsızlıklar oldu da.
Oğlum sen şaşardın zaten. E tamam nereye götüreceğiz peki?
E sana geçin.
Olmaz.
Sebep?
Sebep? Su bastı Mert'ciğim. Deprem oldu yandı bitti kül oldu ev yani.
Of! Tamam. Sıkıntı yok. Tuttum ben odağı. Kavga etmeyin boşu boşuna. Mert, hesap ödesen.
Şaka yapıyor.
Umarım.
Gel abi seni bir toplayalım biz. Gel. Fazla dağıtmışsın sanki. Ha Harun Karasu. Gel bakalım. Gel.
Dur. Tamam kalkacağım. Kendi başıma. Tamam dur, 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 dur.
Gel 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 gel. Gel. Yaslan bana. Gel.
Daha iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Sen yanımdasın ya. Daha iyiyim.
Harun konuşmamız gerek. Otursana şöyle.
Ya. İyi böyle. Dinliyorum.
Bak bugün çok iyi bir gün değil biliyorum. Keyifsizsin, onu da biliyorum. Ama bak benim artık... Oda servisi istemiyoruz.
Ama?
Ama artık benim bir şekilde... Ne var?
Harun'la konuşmam lazım. Aslı bizi biraz yalnız bırakır mısın?
Hayır Aslı. Geldiği gibi gidiyor. Hemen.
Aslı çık.
Bahçedeyim ben.
Ben anlatacağım. Sen de dinleyeceksin.
İyi. Sen kendi kendine konuş. Ben yüzünü bile görmek istemiyorum çünkü.
Öyle mi Harun'cum? Neden? Yıllardır bu yüze bakıyorsun sen ama. Hı? Sıkıntı yoktu o zaman. Şimdi ne oldu? Anne arkadaşlarımla tatile gideceğim, para ver. Ay ben üniversiteye otobüsle mi gideceğim ama ya anne? Ama şu saatte çok güzelmiş. Ne kadar da güzel durur oğulcuğunun kolunda değil mi anne? İsterken hiç düşünmedin mi bu kadın bu parayı nereden buluyor diye?
Ya bırak bu çaresiz kadın ayaklarını. Ağzına yakışmıyor bir kere senin.
Öyle mi? Ben neleri yakıştırdım kendime bugüne kadar sen bir bilsen. Yüzüme bak. Yüzüme bak. Baban dünya kadar borcu taktı gitti. Alacakları benim peşimdeydi, duydun mu? Benim. Ne senin ne Mert'in ruhu bile duymadı değil mi oğlum? Siz mışıl mışıl yatağınızda uyurken anneniz neler çekiyordu haberiniz bile olmadı. Ha? Değil mi? Ben babanın borcunu nasıl kapattım? Ha? Yüzüme bakacaksın. Ben babanızın borçlarını pavyonda çalışarak ödedim. Yine de her gün o aynada bu yüze baktım. Utanmadım, sıkılmadım. Çünkü iki tane evladım vardı. Ne gerekiyorsa yapmak zorundaydım. Allah'tan karşıma Resul çıktı. O beni, ben de sizi kurtardım. Utanmalı mıyım? Ben değil. Bugüne kadar bir tek soru sormadığın için sen utanmalısın oğlum.
Ha bu arada parası olmayan herkes kaybetmeye mahkumdur bu hayatta. Ya benim oğlum olduğunu hatırlarsın ya da baban gibi arkana bakmadan kaçarsın. Karar senin. Bir an önce oğlumu evine geri gönder. Yoksa sana borcunu ödeyemeyecek kadar dibe batacak.
Artık konuşabilir miyiz Harun'cum?
Sırası değil Aslı. Şimdi hiç sırası değil.
Harun. Harun nereye gidiyorsun? Delireceğim ya.
Sakın, sakın açmayın dükkanı. Arayan müşterilerin falan da randevularını iptal edin. Ne bileyim benim için de işte yurt dışına birkaç güne tatile gitti falan dersiniz. Sen hallet, tamam? Ben gerisini halledeceğim zaten. Sonunda gelebildin. Neredeydin bütün gece?
Aslı yalvarırım ya. Şimdi sırası değil.
Sırası değil. Öyle mi? Tamam, ben sana başka bir soru sorayım o zaman. Belki onun sırası gelmiştir, ha?
Sor.
Paralarım nerede Harun? Benden aldığın paralar nerede? Ha? Nerede? Ne zaman ödeyeceksin ya? Geçiştirme artık beni. Cevap ver, bekliyorum.
Tamam Aslı ödeyeceğim tamam diyorum sana ya.
Ya hep aynı şey, hep aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Ne zaman ödeyeceksin Harun? Ne zaman?
Bilmiyorum. Bir her şeyi düzene sokayım, evimi, işimi. Ya benim hayatım mahvoldu be.
Ya ben? Ya benim hayatımda mahvoldu Harun. Ve sen ödemediğin için oluyor bunların hepsi zaten. Ya bak ne yaşıyorsun, ne yapıyorsun? Hiçbirisi umurumda değil, anladın mı? Ben paramı istiyorum. Hepsi bu. Ya 3 günde, bir haftada, bir ayda bir şey de bana. Bana bir zaman ver Harun.
Ya delirdin mi sen? 3-5 günde o parayı nasıl ödeyeyim ben?
Bak, böyle birbirimizi kırmayalım. Bak ben buradayım, tamam. Ödeyeceğim.
Sonunda bu ya zaten Harun. Hala buradasın Harun. Hala buradasın. Şimdi git. Nereden buluyorsun? Ne yapıyorsun? Zerre umurumda değil. Anladın mı beni? Ben paramı istiyorum. Hepsi bu.
Nasıl bulduğumun bir önemi yok yani. Adam öldürsem, birini dolandırsam, banka soysam önemli değil yani, öyle mi?
Evet. Aynen öyle. Bak sonunda anlaştık işte.
Oğlum. Annesinin bir tanesi. Hoş geldin. Annesinin prensi. Karnın aç mı? Hazırlayayım mı sana bir şeyler? Harun. Oğlum. Oğlum. Yeteri kadar kırıp döktük birbirimizi. Artık önümüze bakacağız. Duydun mu beni Haruncuğum? Harun. Oğlum aç değilsen kahve yapayım mı böyle havuz başında içeriz karşılıklı? Ay bu parfüm ne kadar güzel kokuyor. Yeni mi bu? Şş. Harun. Harun, Harun. Harun ne diyorsun oğlum? İçiyor muyuz kahve?
Sen iç. Benim çıkmam gerek. İşimin başına dönüyorum anneciğim. Ezo'yu son zamanlarda boşladım. Senin de dediğin gibi. Üstüme düşeni yapacağım.
Aferin benim güzel oğluma. Aklın yolu bir. Ölen öldü, kalan sağlar bizimdir diyorsun yani.
Sen öyle diyorsun. Ben borcumu ödeyeceğim. Yalnız Aslı'yı öne almam gerekti. Seni biraz bekleteceğim.
Neyi bekleyeceğim ben anlamadım ya.
Emeklerinin karşılığını. Başıma vurmaktan bıkmadığın hakkını. Evlatlık borcumu. Merak etme. Hepsini fazlasıyla ödeyeceğim. Ezo?
Allah'tan karşıma Resul çıktı. O beni, ben de sizi kurtardım. Sorun da bu ya zaten.
Hala buradasın Harun. Hala buradasın. Şimdi git. Nereden buluyorsun? Ne yapıyorsun? Zerre umurumda değil. Anladın mı beni? Ben paramı istiyorum. Hepsi bu.
Ezo, sen şimdi böyle görünce bir şaşırdın tabii. Şöyle bir içeriye geçsek, bir otursan, bir sakinleşsen, ben de bir sakinleşsem. Yok ya, böyle girilir mi cümleye?
Bu gül yapraklarını kim yolmuş atmış buraya ya? Allah Allah, hayrola.
Hayır, hayır. Yani hayırlı bir iş için toplandık. Yok ya, bu ne böyle kız isteme gibi. Ha, Ezo ilk tanıştığımız gün var ya, taş atıp kafamı yarmıştın hani. İşte ben seni o günden beri seviyorum. Daha çocuktum be. Yani gözümü açıyorum sen, kapıyorum sen. Bahçeden papatya yoluyorum diye az laf yemedim anamdan. Ya kadın bilmiyor ki seviyor mu sevmiyor mu oynuyorum dışarıda. Ezo ben artık kendi kendime sormaktan yoruldum. Yani gönlümden taşıyor artık. Bastırıp yok sayamıyorum ya.
Harun? Sen ne yapıyorsun ya? Harun sana diyorum cevap versene. Sen niye önümde diz çöküyorsun ki?
Yüzük. Yüzük. Ulan Ali, evlenme teklifi edeceğin yüzük yok ya.
Evlilik teklif ediyorum çünkü prenses. Ezo benimle evlenir misin? Ezo. Dondu galiba. Baştan alalım. Ezo benimle evlenir misin?
Ulan ben senin.
Ezo! Ezo dur lütfen. Lütfen dur prenses. Prenses bir saniye bak. Tamam, tamam. Biliyorum ani oldu. Farkındayım ama lütfen biraz sakin. Bir yüzüme baksana. Bu hayır demek mi oluyor?
Hayır.
Yani teklifime hayır mı diyorsun?
Yok öyle değil yani. Şey anlamında hayır.
Evet mi diyorsun o zaman?
Ya ne diyorum ben? Bir şey demiyorum ben. Sen bir şeyler diyorsun anlamıyorum da ne diyorsun?
Ben sana aşığım diyorum Ezo.
Ben Ezo'ya aşığım. Ben Ezo'ya aşığım.
Çok aşık hem de.
Seni ilk gördüğüm günden beri kırmızı elbiseli, güzel gözlü kıza aşığım ben. Hemen karar vermene gerek yok. Dilediğin kadar düşün. Evet dersen yüzüğü parmağına takarsın. Hayır dersen başıma atarsın. Düşünecek misin, söz mü? Duyamadım.
Tamam düşüneceğim ya.
O zaman
O zaman sen hadi git.
sen
Sen beni bir bırak. Beni bir bırak sen bir git hadi.
gidiyorum o zaman. Gidiyorum ama buralardayım, şirkete gidiyorum. Evet diyene kadar peşini bırakma prenses. Çok aşığım. Görüşürüz prenses. Eşkıyaya bak, yolu kesmiş yine. Gerçekten mi ya?
İn lan arabadan. İn!
Gerçekten mi? Bu mudur yani? Sen ciddi misin?
Sen ne çeşit bir herifsin lan he? He?
Tamam. Kabul, biraz eşeklik ettim.
Eşeklik ettim ne oğlum? Eşeklik ettim ne? Sen bayağı anırmaya başladın. Başkasının evlilik teklifine çökmek nasıl bir lan?
Açıklayayım mı yoksa vuracak mısın?
Yok. Seni sabaha kadar dövsem de sen adam olma. Ne dayaktan anlıyorsun ne de laftan anlıyorsun. Harbiden merak ederek soruyorum. Senin bu yaptığın nasıl bir adamlık lan? He?
Savaşta her şey mübah. Ezo'yu kaybetmemek için her şeyi yaparım ben. Sevdiğim kadını kaybetmemek için hiçbir oyunu oynamaktan korkmam.
Kes lan. Sevdiği kadınmış. Biz senin neyi sevdiğini biliyoruz. Sen hayatında paradan başka bir şey sevdin mi acaba? Sen gibi Ezo'nun parasını koklaya koklaya buldun lan Ezo'yu. Ama ben de Ali'ysem o kızı sana kurban etmem. Anladın mı? O çöktüğün teklifim var ya, o çöktüğün teklifim var ya, işte şimdi onu yapmaya gidiyorum Ezo'ya. Gurursuz herif. Ezo'ya da her şeyi anlatacağım. Ok yaydan çıktı bir kere. Ezo'ya bakacak yüzün kalmayacak. Gurursuz herif. Gerçi sende utanma da yok ya. Neyse.
Hayır demedi Ali. Düşüneceğim dedi. Bir kadında bilmen gereken en önemli kural Ali. Bir kadın istemezse hayır der. Nettir. Ama hayır demezse bil ki o evettir. Belki de senin için en doğrusunu yapmışımdır Ali. Seni reddedilmekten kurtardım. Bence pes et. Daha fazla rezil olma.
Ben ne yapsam senin kadar rezil bir herif olamam Harun Efendi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.